Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı, on dokuz Ekim ile bir Kasım tarihleri arasında gerçekleştirdiği operasyonel faaliyetler kapsamında ilde uyuşturucu madde imal ve ticareti ile uyuşturucu madde kullanma suçlarına yönelik yapılan operasyonlarda doksan iki şüpheli hakkında yasal işlem yapıldı ve üç şüpheli tutuklandı. Bu operasyonlarda bir miktar uyuşturucu ve türevleri olan madde, sekiz adet ruhsatsız tabanca ve on bir adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında ise üç şüpheli hakkında yasal işlem yapıldı ve altmış bin adet makaron ile yüz on dokuz adet sikke ele geçirildi. Öte yandan trafik timleri tarafından gerçekleştirilen kontrollerde otuz bin yedi yüz elli araç kontrol edildi ve kural ihlalinde bulunan altı yüz altmış beş araç sürücüsüne trafik idari para cezası uygulanırken, ayrıca yüz doksan iki araç trafikten men edildi ve alkollü olarak araç kullandığı tespit edilen yedi kişinin sürücü belgesi geri alındı.
Çalıştığında insanlara bir zararımız dokunmasın.
Göçmen kaçakçılığı ve insan ticaretiyle mücadele kapsamında ise, yol izin belgesi olmadan seyahat eden altmış iki yabancı uyruklu şahsa toplamda yüz yetmiş iki bin lira idari para cezası uygulanırken suça karışan on kişi Gaziantep Geri Gönderme Merkezi'ne sevk edildi. P K K K C K terör örgütünün faaliyetlerini deşifre etmek amacıyla yapılan çalışmalarda bir kişi terör örgütü propagandası yapmak suçundan adli işlemlere tabi tutuldu. Ayrıca FETÖ silahlı terör örgütüne üye olma suçundan hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir kişi yakalanarak tutuklandı. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından üç yüz doksan iki sosyal medya hesabı ve internet sitesinin erişimi engellendi.